Hekimlerin piri olan Lokman Hekim'in hikmetli sözleri ve insanlığa verdiği öğütler yıllardan beri kulaktan kulağa aktarılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de aynı isimli surede iki kez adı geçen ve rivayetlere göre bir yandan hastalara şifa dağıtırken bir yandan da hikmetli sözleriyle güzel ahlakı tavsiye eden Lokman Hekim, bugün de tıp alanında hekimliğin atası olarak nitelendiriliyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in Yemen'den gelen bir heyeti karşılarken onlara "İman Yemenlidir, hikmet Yemenlidir" şeklindeki iltifatıyla Lokman Hekim'in Yemen'deki bir kabileye mensup olduğuna atıfta bulunduğu belirtiliyor. Lokman Hekim'in bütün bitkilerin özünü bildiği, dertlere şifa olacak reçeteler yazdığı ve çeşitli formüller geliştirdiği biliniyor. Doğadaki Sağlık ekibi, Lokman Hekim'in birçok hastalığa iyi gelen tavsiyelerini sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi gelin Lokman Hekim'in her biri birbirinden faydalı sağlık tavsiyelerine birlikte bakalım. 1. Ihlamur. Lokman Hekim'in tavsiye ettiği şifalı bitkilerden olan ıhlamur, kanı temizler ve kan dolaşımını düzenler. Kansızlığa, kalp çarpıntısına ve karaciğer zafiyetine iyi gelen ıhlamurun idrar arttırıcı özelliği de vardır. Bu özelliğiyle böbrek ve mesaneyi temizler. Ihlamur aynı zamanda gribe, astıma ve bronşite de faydalıdır. Ihlamur çayı göz banyosu olarak kullanılırsa gözdeki kızarıklığı alır. Lokman Hekim ıhlamurun daima taze kullanılmasını tavsiye etmektedir. 2. Ispanak. Günümüzde içeriğinde A, C, D ve K vitaminleri bulunduğunu bildiğimiz ıspanak da Lokman Hekim'in önerdiği besinlerdendir. Ispanak ayrıca demir, iyot, potasyum, sodyum, bakır, çinko, lutein, kalsiyum, protein ve folik asit açısından da oldukça zengindir. Ancak bu vitaminlerden tam anlamıyla faydalanmak için ıspanağı Lokman Hekim'in tavsiye ettiği şekil olan çiğ olarak yemeniz gerekmektedir. 3. Kabak. Meyveleri bol lifli bir bitki olan kabak, bağırsakları tembel olanlara Lokman Hekim'in önerdiği bir sebzedir. Kabak bedeni temizler ve sinirleri yatıştırır. 4. Kereviz. Sindirim sistemindeki hücrelerde, kan damarlarındaki ve organlardaki iltihaplanmaya karşı Lokman Hekim kerevizi önermektedir. Kereviz, vücutta böbrek üstü bezleri çalıştırarak sinir ve yorgunluğa iyi gelir. Kanı pisliklerden arındıran kereviz, yüz bölgesi başta olmak üzere vücutta çıkan sivilcelerin giderilmesine de fayda sağlar. Kereviz karaciğer şişkinliğini de gidererek bu organdaki yorgunluğu da alıyor. 5. Lahana. Lokman Hekim'in listesinde çok besleyici ve faydalı bir sebze olan lahana da yer almaktadır. Güçlü bir antioksidan olan lahana iltihabı önler, kalp hastalıkları ve karaciğer yağlanmasına karşı koruyucudur. Vücuttaki toksik maddelerin atılımına katkı yapan lahana, Kavurmasından turşusuna kadar pek çok şekilde tüketilebilir. 6. Sarımsak. Lokman Hekim'in mutlaka tüketilmesi gerektiğini söylediği sarımsak, enfeksiyonlara karşı savaşarak bağışıklık sistemini güçlendirir. Kalp dostu olan sarımsak, kan dolaşımını hızlandırarak kalp krizi ve felç geçirmeye neden olabilecek damar tıkanıklıklarının da önüne geçer. 7. Soğan. Soğan, özellikle enfeksiyon hastalıklarına karşı Lokman Hekim tarafından tavsiye edilen bir besindir. Soğanın içerisinde bol miktarda C vitamini, B6 vitamini ve magnezyum bulunmaktadır. 8. Adaçayı. Diş otu olarak da bilinen adaçayı, Lokman Hekim'in bedeni güçlendirmek için önerdiği şifalı bitkilerden biridir. Kalp krizi tehlikesini de azaltan adaçayı sirkesiyle yatalak hastalara uzunca bir süre masaj yapılırsa rahatlatıcı ve canlandırıcı etkisinden faydalanılabilir. Adaçayı karaciğer hastalıklarına faydalıdır. Vücuttaki toksinleri atar ve safrayı söker. 9. Kekik otu. Kekik suyuyla banyo yapmanın vücudu dinlendirdiğini söyleyen Lokman Hekim, kekiğin vücuttaki yağları da erittiğini ifade etmektedir. Bu özelliğinden dolayı vücuttaki suyu atan kekik, hem kilo vermeye hem de vücuttaki kan dolaşımını hızlandırdığından dolayı kalbe faydalıdır. 10. Keten tohumu. Lokman Hekim, nefes darlığı, astım, ses kısıklığı, öksürük ve bronşite keten tohumu önermektedir. Bağırsak iltihaplarını ve karın ağrılarını gideren keten tohumu, sindirim yollarını dezenfekte eder. Kavrulmuş ve çekilmiş bir çorba kaşığı keten tohumu bal ile karıştırılır ve yemeklerden bir saat önce yenir. 11. Menekşe. Lokman Hekim, menekşeyi de kanı temizleyici olarak tavsiye etmektedir. Dalağa, böbrek ve mesaneye faydalı olan menekşe, nezle, boğaz şişliği ve baş ağrısına iyi gelir. Cildi güzelleştirir, mide ağrısını ve bağırsak gazlarını giderir. Göğsü yumuşatan ve balgam söktüren menekşe, zatürre gibi solunum sistemi hastalıklarının tedavisinde de kullanılır. Menekşe aynı zamanda uykusuzluk ve karaciğer hastalıklarının tedavisinde gut ve romatizma şikayetlerinin azaltılmasında çok etkilidir. Lokman Hekim'in tavsiye ettiği sağlığa faydalı besinleri ve şifalı bitkileri anlattık. Sizlerden son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.